Merhaba arkadaşlar, Misafir'de High School oynuyoruz. Aa, beyzbol dersi başladı. Bir dakika. Heh, tamam. Herhalde beyzbol topuyla atış yapacağız. Beyzbol topuyla atış yapacağız herhalde. Ya da teacher gelmemiş. Teacher diyor. Ben bir de öğretmen olmayı bilmiyorum. O atın şunu hoca. Hoca yok mu şurada, atsın şunu. Amerikan futbolu oynayacağım. İnanmış değil. Tamam. Ha, futbol. Futbol. Futbol topuyla gol atmamız gerekiyor. Futbol. Amerikan futbolu geliyor. Tamam. Lan, aa, biraz geç yüklendi. Mert Deniz gidiyor. Mert Deniz topu aldı. Vurdu. Vurdu. Ronaldo. Aa, oyun yüklenmedi. Arkadaşlar oyunun yüklenmesi geçlendi bile. Aa, oyun bug girdi. Oyun bug'da kaldı arkadaşlar. Futbol gol diyor. Oyun bug'da kaldı arkadaşlar. Biraz geç yüklenme yaptı oyun. Resim de geç yüklenme. Hadi. Slenderman çekil. Teacher'a bak Slenderman. Oyun bug'da arkadaşlar şu an. Oyun şu an bug'da kaldı. Arkadaşlar oyun bug'da kaldı. Gerçekten fena. Çok deli bir durumdayız. Hadi. Ha tamam geldi. Top yüklendi. Top yüklenemedi. Tamam yüzde yüz yapmam gerekiyor. Para veriyor. Aa. Oyun bug'da kaldı. Oyun kasıyor. Ben sizden uğraşacağım böyle. Arkadaşlar oyun bug'da şu an. Ben de hiçbir şey anlamadım. Oyun şu an bug'da. Ka oyun top top donuk. Top dondu. Top dondu. Ben neyse şurada gideyim şöyle. Ya ben sizden uğraşacağım. Dokuşma böyle. Ben de şu arabayı aldım. Yani şu Mini Cooper'la şunu aldım ben. Arkadaşlar oyun bug'da azıcık kusura bakmayın. Oyun bug'da kaldı. Adamlar manyak. Ben biraz oyunu tanıtsam iyi olacak. Biraz geç yüklenme oldu oyunda ya. Arkadaşlar oyun biraz geç yüklendi. Oh oh sekiz saniye vur. Ya vur bir kere de.
Aman bunlarla mı uğraşacağım ben ya. Ya ben matematik yapsam daha iyi. Ben matematik yapacağım. Oyun biraz bakta. Daha yeni açtım çünkü. Ben burada beş binlik ev almam gerekiyor. Jeneratör temizleyemiyorum. Maç nerede? Mat. Matematiğe gel geldim. Ben matematik uzmanıyım diyor. Biliyorum çünkü sen tabii. Tamam. Teacher daha gelmemiş. Tamam, on yedi, on yedi saniye boyunca teacher gelmesini bekleyeceğiz. Efendim merhaba. Ben niye dandik oturdum? Heh, daha yeni yüklendi oyun. Ben e, sınıf öğretmeni Hayri Begin. Geldi teacher hemen, tamam tamam tamam. Ha tamam, bunu yaptırıyorum. Maç, ben bunda proyumdur. Hadi. <laughs> Ya on bir miydi? ondu. Heh. on üç. Bitirdim. Ben parayı kaptım. beş bin lira biriktiriyorum. Hadi ben kaçar. Ben de bitik zaten. on beş bin. Ya ben şurada müdür olmak istiyorum da. Müdür olmak için para var sanki ya. He, Robux diyor herhalde. Bilmiyorum ben de. Library'e geldim. La, ya ben şu konferans dersini istiyorum şu an. Classroom değil de eğitim. Şey merak ediyorum ya. Paul'un yanında mı? He, birleşik o yer birbiriyle. Gym, weight room. Ben weight room'da takılmak istiyorum ya. Kaslarımı geliştirmek istiyorum. Hadi weight room çıkar inşallah. Ha, ben şurada kaslarımı geliştirmek istiyorum. Dumbbell istiyorum. Dumbbell kaldırıyorum. Ne kadar bir kaslı bir değil. Hadi. Acı yok beyler, hadi. Ben şu günlük görevlerimi yapsam. Elmas veriyor. Colette elli rings ne ya? Telefonum olsa keşke ya. Dur bakayım. Pizza yap diyor. Tamam, ben pizza bir yapayım yokta. Ya bir option lobby. Ben bir jokta bir pizza yapsam iyi olacak. Biri tamamlanacak. Eh tamam. Eh tamam, şurada bir pizza yapayım yoksa günlük görev tamamlanacak. High School işte güzel oyun kral. Oyun açılması biraz geç ama. Ben tabi oradan başlatmıyorum. Ben pizza yapayım da birinci görev tamamlansın.
Dur, hemen müzik klasına gitmem gerekiyor. Müzik nerede? Art. Heh, tamam. Ne zaman başlayacak? Ya bir de bekleyeceğiz ya. Ben pizza mı yiyeceğim ya? Merhaba teacher. Ben buranın sınıf öğretmeniyim. Yiyeceğim sizi. Şimdi eliniz ayağa. Hero Poppy git. Hero, orada Hero Poppy'nin şeyini almış duruyor. Hadi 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 vur vur vur. Ben şurada biraz resim resmi tamamlıyorum. Kolay lan bunu tamamlamak. Oo, kaykay aldık. Bikes. Aha. Ne? Oo. <laughs> Oo. Ben bununla gezerim ha. Denizde yüzüyorum sanki. Pool'da denemem gerekiyor benim. Gym nerede? Ah koş. Speed'i on yapayım. Kendi otomatik koş. Nerede bu pool? Havuz nerede? Havuza gidiyorum dur. Bu değil. Heh, burada bir yerdeydi. Burası da değil. Nerede bu havuz ya? Burada. Heh, pool. Oh, tam buralık ha. <laughs> Hadi gitsene. O havuzun içinde bununla gidiyoruz. Güzel. Ben bunu sevdim. Ya başka ne ya? Collect Drinks. Ben bunu tamamlarım arkadaşlar. Videodan çıkınca. Ya ben bu oyunu çok seviyorum. Çünkü videosunu gördüm, oynamak istedim. beş bin lira. beş bin lira biriktiriyorum. Kendime bir tane Ford Challenger aldım. Ya hadi ben basketbol biliyorum da. Futbolda ben basketbol biliyorum ya. Biliyorum. Gerçek hayatta da basketbol biliyorum. Burada da yapabiliyorum. Versene topu kardeşim. Oo, Mert Deniz gidiyor. Takımı kurtaracak tek kişi var. Necati Mode. <laughs> Şat. Ya oradaki siyah çizgiye yakın ya da siyah çizginin ortasından olunca oluyor. Hadi. Hop. Bir ders daha tamamlasam yapacağım. Hadi.
Dur ya, ben burayı çok seviyorum ya. Kas geliştiriyoruz. Kas geliştirme simulator. Lunch yapayım bir. Lunch yapıp bitireceğim işi. Videoyu. Lunch'ım nerede? Lunch'ım nerede? Benim lunch'ım, lunch'ım. Yemek yemem gerekiyor. Yemek şov yapacağım. Herkes ellerini havaya kaldırsın. Donlarını aşağı indirsin. Polis geldi lunch tarafına. Hadi ya, yirmi sekiz. Hemen bir yeme. Ben bir yiyeyim. Başlayayım ben yemeğe ya. Pizza. Şuradan şey alayım. Tamam. Yiyeyim, bitireceğim. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Ay durun. Bitiremedim. Ay yanlış tuşlara bastım. Görüşürüz. Bye bye.